أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Tecrid-ü Sarih kitabının Sıfat-ı Salah bölümünün 410. hadis-i şerifinden devam ediyoruz. An Cabir bin Semure radıyallahu anhu kal şeka ehlül Kufeti Sa'den radıyallahu anhu ila Ömer radıyallahu anhu. Ehl-i Kufe Sa'd bin Ebi Vakkas aşere-i mübeşşereden bir zattır. Onu şikayet etmişler Hazreti Ömer'e. Yani Hazreti Ömer onu Küfe'ye vali olarak tayin etmişti. Küfe valisiydi. Küfe. Küfe Hazreti Ömer zamanında Küfe valisiydi. Onu Hazreti Ömer'e şikayet ettiler. Feazele onu görevden aldı Hazreti Ömer. Görevden çıkardı. Ve istamele aleyhim Ammaren. Onların üzerine Ammar bin Yasir radıyallahu anhu'yu yani görevlendirdi. Onlara vali etti. Feşekev, yani Sa'd bin Ebu Vakkas'ı şikayet etmişlerdi. Hatta zekeru bunu bile söylemişler. Ennehu la yuhsinu yusalli. Yani namaz kılmayı bile bilmiyor. La yuhsinu bilmiyor, yusalli namaz kılmayı becermiyor. Namaz doğru dürüst namaz bile kılmasını bilmiyor. La ya koskoca yani aşere-i mübeşşere Sa'd bin, yani iftira tabi. Fe ersele iley, Hazreti Ömer ona haber gönderdi Sa'd bin Ebu Vakkas'a. Fekale ya Ebu İshak. Yani Ebu İshak Sa'd bin Ebu Vakkas'ın künyesidir. Dedi ki inne haulâi, bu adamlar işte Kufeliler yez'umune öyle iddia ediyorlar. Yani zam, tabi zam dediği zaman yani batıla daha yakın ha. Öyle diyorlar ki enneke la tuhsinu tusalli. Sen namaz kılmayı bilmiyorsun. Namaz kılmayı bilmiyorsun. Kâle Ebu İshak, yani Sa'd bin Ebu Vakkas dedi ki emma ana vallahi ben var ya vallahi fe inni kuntu usalli bihim salata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazını gibi onlara namaz kılıyordum. Yani misal salat. Yani ma ahrimu ana. Ondan eksik yapmıyordum. Ma ahrimu ana. Eksik yapmıyordum. Ha. Yani usalli salaten işa mesela yatsı namazını kılıyordum. Fe erkudu duruyordum fil uleyeyn. İlk ikide duruyordum. Yani ilk ikide uzatıyordum yani. Ve ahifu fil uhreyeyn. O son ikiyi hafif yapıyordum. Yani bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazıdır. Kal Hazreti Ömer dedi, Zâke zanu bike ya Ebu İshak. Bu aynı o sana benim zanım da öyledir. Yani ben de öyle zannediyorum. Sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in namaz kıldırdığı gibi kıldırıyorsun. Ben de öyle zannediyorum. Neyse yani biraz daha olayı araştırmak için feersele gönderdi ma'ahu Sa'd bin Ebu Vakkas'a raculen ev rical. Bir rivayette bir adam, bir rivayette birkaç adam gönderdiler ilel Kufe, Kufe'ye. Sa'd bin Ebu Vakkas'la beraber birkaç kişiyi Kufe'ye gönderdiler. Fese'ele anhu ehlel Kufe. O adam sordu anhu Sa'd bin Ebu Vakkas'tan ehl-i Kufe'ye sordu. Yani nasıl biliyorsunuz? Velem yada bırakmadı. Mesciden hiçbir mescid illa se'ele anhu ondan sordu. Yani siz onu nasıl biliyorsunuz diye. Birkaç mescid vardı. Ve yusnûne ma'rufen. Hepsi ona sena ediyor, yani övüyorlar iyilikle, ma'rufen iyilikle. Yani hayır, ondan hayırlı söz ediyorlar, hayırla söz ediyorlar. Hatta dakhala mesciden li Beni Abs. Beni Abs kabilesinin bir mescidine gitti. Fekâme raculun minhum. Aynen dedi ya siz Sa'd'ı nasıl biliyorsunuz? Onlardan birisi kalktı. Yukalu Usame bin Katade denilen bir adam, herif. Yükne Ebu Sa'de. O künyesini Ebu Sa'de ile künyeleniyor. Kal. Ama izen neşettene, madem sen bizi Allah'ın hatırına verdin, madem sen bize yemin içirdin, yani nasıl olduğuna dair, fe inne Sa'den kâne la yesiru biseriye. Sa'd seriye ile beraber yürümüyordu. Yani bir bölük asker gönderiyor, onlarla beraber çıkmıyor. Bu bir. Ve la yaksimu bis seviye. Taksimatı düzgün yapmıyordu. Yani eşit yapmıyordu. Taksimatı eşit yapmıyordu. Ve la ya'dul fil kadiye. Bir hükümde adil olmuyordu. Yani hüküm verdiği zaman adalet etmiyordu. Yani bunu o mesela yani yalan söylüyor. O haşa Sa'da iftira atıyor. Niye? Ben Sa'd radıyallahu anh ona ya onun umduğunu vermemiştir. Bak, onun bir plan yapmış mesela, daha çok istemiş, umduğunu vermemiş. Yani dünyevi olarak bir menfaati eksik olduğu için koskoca Sa'd bin Ebu Vakkas'ı böyle kötülüyor, iftira atıyor. Kâle Sa'd, o zaman Sa'd bin Ebu Vakkas da hazırdır ha. Ama tembih için. Vallahi la edu'enne bi selasin. Üç dua sana yapacağım. Yani üç tane dua, o da şey gibi dua. Yani beddua. Allahümme in kana abduke hâzâ kâziben. Ya Rabbi, eğer bu senin kulun söyle, bu adam eğer yalancıysa, kâme riyaen ve sum'aten.
Ha. Kâme kalkmış riyan, yani gösteriş için ve sum'aten, yani desinler diye kalkmış. Yani Allah için bir şahitlik yok. Ha. O zaman featil umrehu. Ömrünü uzat. Ve atil fakre, fakirliğini uzat. Bak, ömrünü uzat ki rezil olsun ha. Hep fakir olsun. Hiç ne söyle, hep muhtaç olsun. Ve arridhu bil fiten. Onun başına fitneler getir yani. Yani maruz kıl. Fitnelere maruz kıl.
Düçar.
He?
Düçar etsin.
Maruz, he?
Düçar eylesin.
Lütfen etsin. Yani fitneler, hep başına fitneler gelsin. Fitne nedir? Yani Allah muhafaza işte haramlara girmek, fahişelere girmek, kötülüklere girmek. Ha, yani böyle ha. Ve kâne ba'du. Ha, ne oldu en son? Yani Sa'd radıyallahu anhu özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu övmüş ve ya Rabbi dualarını kabul etmişti. Et demiş bak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Vakkas hakkında yani çok övgüler yapmış. Ve Allahümme estecib li Sa'din izâ dâke. Ya yani Bedir Savaşı'na hazır olmuş. Ondan sonra Uhud Savaşı'na, yani fedakar bir zat. Yani ve kâne ba'du, yani ba'dahu. Artık bir zaman sonra izâ suile, yani yaşlanmış, sorulduğu zaman sana ne oldu? Sen durumun niye bu hale düştün? Bak rezil bir hale düşmüş. Yakulu diyordu şeyhun kebirun meftunun. Bak yani ene şeyhun kebir. Yaşlı bir ihtiyarım, meftunum, yoldan çıkmışım. Söyle yolumu söyle şaşırmışım, yoldan çıkmışım. Esabetni davetu Sa'd. Sa'd'ın duası, bedduası bana rast gelmiş, bana isabet etmiş. Kâle Abdülmelik bu hadisi rivayet eden fe ene ra'eytu ba'du. Ondan sonra onu gördüm. Gördüm son işte bir zaman sonra kad sakata hacibahu ala aynehi. Kad sakata düşmüş. Hacibahu iki kaşı, ala aynehi iki gözü üzerine, kaşları gözleri üzerine düşmüş. Minel kiber yaşlılıktan. O kadar yaşlı olmuş ki kaşları gözlerinin üzerine düşmüş. Yani göz
Sarkmış. Sarkmış aş.
sarkmış. Ve innehu ve bu halde bak bu yaşlı halde le yetearradu lil cevari. Gidiyor o cariyelerin önünü kesiyor, yollarını kesiyor cariyelerin önünü. Fit turuk. Cariye o genç kızlar, cariyeler yoldan geçince yağmiz onlara göz kaş işareti yapıyor. Kaş göz işareti yapıyor. Onlara laf atıyor. Onlara işte gamz eliyle dokanmaya da denilir. Gamz gözüyle işaret etmeye de denilir.
Yani bu o halde ne yapıyor? İşte nasıl Allah bizi ya Rabbi rezil etmesin, ha büyüklerin bedduasına maruz etmesin, ha bizi yoldan çıkarmasın, işte böyle yani. Ha. 411. Hadis-i şerif An Ubade bin Samit radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la salate limen lem yakra bi fatihatil kitab. La salat sahih değil, namaz olmaz. Limen o kimse ki lem yakra okumasa, Fatiha kitabı okumasa, Fatihatül Kitab, Fatiha yani Kur'an'ın başındaki sure. Okumanın namazı sahih değil. Yani Fatiha'yı okuyacak, herkes okuyacak. Her rekatta okunması lazım. Evet. Hanefi mezhebinde imama tabi olursa okumaz. İmam okur, o okumaz. Şafii mezhebinde imama tabi olsa da okur. Sesli namazda da okur, gizli namazda da okur. İmama tabi olsa da okur. Tek kılsa da okur. Yani Fatihasız namaz olmaz her rekatta. İmam Hanife'ye göre mesela Fatiha okumak, Kur'an okumak farzdır, Fatiha okumak vaciptir. Bak, dikkat. Kur'an okumak, yani namazda Kur'an okuyacak ama Fatiha olması vaciptir. Yani Fatiha olmasa, Kur'an okursa namazı sahih oluyor ama eksik oluyor. He? Günahkar oluyor. İlk iki rekatta hele. Şafii mezhebine göre la salate limen lem yakra, yani la salat sahiha. Sahih olmaz. Hanefi'ye göre la salate kamile, kamil olmaz. 412. Hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dehalel mescide. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'ye girmiş. Fedehale racul. Ondan sonra ondan hemen onun peşine bir adam daha girmiş. Fesalla, namaz kılmış. Feselleme alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, namaz kıldıktan sonra bak gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam vermiş. Feredde söyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun selamını reddetmiş. Aleykümselam demiş. Ve kâle, ona demiş irci git fesalli, namaz kıl. Fe inneke lem tusalli. Sen namaz kılmadın. Bak niye? Çünkü bak siz, biz bazılarında görüyorum. Rükû sücudunuzu tamam yapmıyorsunuz. Hemen çabuk çabuk yani hemen hemen bir an evvel bitsin diye acele ediyorsun. İşte o da öyle yapmış bak. Sen namaz kılmadın. Feraca'a dönmüş. Yusalli, bak tekrar namaz kılmaya kemasalla aynı önceki gibi namaz kılıyor. Sümeca sonra geldi.
Ha. Vellezî kasem ederim Allah'a ki seni hak olan dinle gönderen Allah'a yemin ederim ki ma uhsinu gayri. Bundan başkasını bilmiyorum. Bundan başkasını bilmiyorum. Feallimni, bana öğret. Fekal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi bak. İzâ kumte ila salati, namaza kalktığın zaman fekebbir. Tekbir ihram getir. Allahu Ekber de. Sümme kra oku ma teyessere ma teyessere ma'ake minel Kur'an. Ma teyessere müyesser olan ma'ake seninle beraber Kur'an. Yani bildiğin Kur'an'ı oku. Sümmerke bildiğin kadar Kur'an'ı oku. Sümmerke rükûa git. Hatta tetmainne bak. Ha, mutmain ol. Raken rükûda mutmain ol. Mutmain. Yani karar tut tam iyice rükûnu yap. Rükûda dur dur dur. Hemen rükûya hemen öyle ne söyle yani şey gibi değil. Yani diyor ya, horoz gibi. Sümmerfa kalk. Rükûdan başını kaldır. Hatta ta'tedile kaimen. Ta'tedile yani düzgündür. Kaimen ayakta düzgündür. Sümmescud yani rükûdan kalktığın zaman tam kendini düzelt. Ondan sonra secdeye git. Hatta tetmeinne secde. Secdede de mutmain ol. Mutmain yani karar tutmak. Yani başın yerde dursun. Tam bir karar tut. Ondan sonra sümmelfa başını kaldır. Hatta tetmeinne caiz. Bak oturunca da mutmain ol. Tam yani otur, karar tut. Ve zalike fi salati kulya. Bütün namaz yani rükûlerini itminanla kıl. Sücudlerini itminan. Mesela o rükû sücud arası nasıl i'tidal. İtidaliniz itminan. O iki secde arasında oturma. Bütün namaz. Yani bak demek tadil erkan yapmamış. Ha, onun için demiş sen namaz kılmadın bak. Tadil erkan budur işte. Secdeye gittiği zaman başını yere koy hemen kaldırıyorum. Buna bakıyorum aynı sizde öyle aynı bakıyorum hemen. Ha, yani şapır şupur tak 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 ne oluyor? Ya namaz bak Allah Resulü'nün Aleyhisselatü Vesselam bize emrettiği şekilde olmasa namaz değildir. O namaz namaz değildir. O namazdan insan fayda görmez. Ha. 413. Hadis-i şerif an Ebi Katade radıyallahu anhu kal kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yakra okuyordu fi rekateyn uleyeyn min salat zuhr. Ha, ilk iki rekatı. Öğlen namazın ilk iki rekatında okuyordu. Fatihatil kitap, Fatiha okuyordu. Ve sureteyn iki sure. İlk iki rekatta yani Fatiha ve Zamm-ı sure yutavvilu fil ula ve yukassiru fil saniye. Birinci rekatta uzun okuyordu, uzun sure. Ve yukassiru ikinci rekatta kısa okuyordu. Ve yusmi'ul ayete ahyanen. Bazı ayeti işittiriyordu. Yani öğlen namazı. Bazen öyle mübarek sesi çıkıyordu yani. Normalde gizli okuyordu.
Ve kâne yakra'u fil asri, iki namazda okuyor bi Fatihatil kitab, yine Fatiha okuyordu ve sureteyn, ilk iki rekatı sure. Ve kâne yutavvilu fil ula, yine birinci rekatta uzun yapıyordu. O ikinci rekatta kısa yapıyor. Ve kâne yutavvilu fil rekatil ula min salati subhi. Aynı. Sabah namazının birinci rekatını uzun okuyordu. Ve yukassiru fi salati, ikincide kısa okuyordu. Fatiha'dan sonra. 414. hadis-i şerif. An Abdullah, yani biz de işte böyle yani. Ha. Niye birinci rekat daha uzun okuyor? Bunun hikmeti nedir? Kim söyler? Birinci rekatta daha uzun okumanın hikmeti, evet.
Herkes namaza yetişebilsin.
Ha, herkes gelsin namaza yetişsin. Evet. Ha, yani cemaate yetişenler olsun yani birinci rekatta. Ha, 414. hadis-i şerif. An Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma kal inne Ummel Fadl, Ummel Fadl Hazreti Abbas'ın hanımı, Abdullah'ın annesi, semi'atu onu işitmiş, Abdullah'dan duymuş ve ve yakra'u vel mursalat urfen. Yani vel mursalat urfen ne söyle suresini okumuş namazda, sesli namazda. Fekalet demiş annesi, ya buneyye, ey yavrum, oğulcum, yavrum, vallahi lekad zekkerteni bi kıraatike hadi surete, ha? Zekkerteni, bana hatırlattın, bi kıraatike hadi sure, bu sureyi okumakla bana bir şey hatırlattın. Neyi? İnneha o sureyle ahiru ma semiyatu min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. En son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olduğum yakra'u biha fil mağrib. Akşam namazında okuyordu. Evet. Yani en son onu duydum. Akşam namazında okuduğunu. 415. hadis-i şerif. An Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu kal Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakra'u fil mağrib bi tulet tuleyn. Yani akşam namazında o iki uzun mesela surenin mesela etvel sureteyn tevleyn Araf Maide. İki uzun surenin yani en uzunları. Yani onların bir kısmını okuyordu. Yani hepsini değil yani hepsini. Uzun surelerden okuyordu yani uzun sureler, sadece kısa sureler değil. Akşam namazı kısa, az normalde kısa sureler ama bazen de uzun surelerden okuyordu yani. 416. hadis-i şerif. An Cübeyr bin Mut'im radıyallahu anhu kal Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kara fil mağrib tur. Akşam namazında Tur ve Turi ve Kitab-ı Mestur suresini okunmuştur.
418. Hadis, 17. Hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, salleytu halfe Ebil Kasım sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kılın, el ateme yatsı. Ve kara ize sema'un şakkat. Onu okuyunca fesecede, secdeye gitti. Fela ezalu, ben de zail olmuyorum, yani devam ediyorum. Escudu biha. Bu ize sema'un şakkat okuyorum, secde ediyorum. Hatta elkahu, ta onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşıncaya kadar. Yani ölünceye kadar. Ha. Ben de devam edeceğim demiş yani ha. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.